Oh, yeni bir güne günaydın geç. Artık öbür eve gideyim. Bu da benim eski kafamda. Eski kafa evimi yapmıştım. Bu ben değilim artık. Birine satarım ya. Ben evime döneyim. Üst kata da çıkayım bir. Üst katta bomboş yaptın mı? Yapılmamış. Buraları bugün düzenleyelim arkadaşlar sizinle. Arkadaşlar şimdi şöyle aldım her şeyimi. Sıra sıra yapacağım. Of. Yanlış koymuştum şimdi şöyle. Hayda. Burada kaç boşluk ha? Burada da iki boşluk olsun. Oturma yerlerimiz hazır. Burada tek kişi oturuyorsun istersen. Şöyle. Diye. Burada istersen iki kişi oturuyorsun. Mesela kankana gel kanka, acaba öbür kankamı da mı getirsen gel diyorsun. Sonra getiriyorsunuz, bunu oturuyorsunuz. Çok iyi bence. Şimdi misafir yatak düzeni yapayım. Arkadaşlarımın sevdikleri renkten yapacağım. Sonra bir bölümde falan çağırırsam.
Arkadaşlar aranızda neler var seven varsa gidip izleyebilir. Yeni bölümü başlamış. Ama kaçırdım diyorsanız internetten izleyebilirsiniz. Ama annem izin vermiyor diyorsanız babanızdan izin al. O da vermiyorsa artık YouTube'a girin televizyondan. Bu kadar basit. Ben hep öyle çaktırma. Şöyle. Sen bir git be. Ya.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bu arada bugün bayramınız kutlu olsun.
Bir de benim elbisemi göstersen çok güzel benim elbisem.
Yok Ceren ya. Bu elbise videosu değil.
<laughs> Ben elbise diye videosu çektim.
Sen de her şeyini kendi tarzın sanıyor.
Benim tarzlarım elbisesi arkadaşlar. Sizin tarzlarınız benim tarzlarım elbise.
Arkadaşlar Ceren'e inat kıyafet deyin.
Hayır. Bizim tarzımız elbise tarzı şimdi. Bizim tarzımız elbise vardı.
Bana ne?
Benim tarzımız tam bir elbise. Anne, benim tarzım elbise. Senin tarzın ne?
Ha arkadaşlar, ondan öyle koyulmuyor, o yüzden böyle. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Anladım ben olayı. Arkadaşlar, kanalımdan abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Anneniz çıktırıyorsa siz annenizden rica edin, anne lütfen olmasın anne diye. Bence yataklar güzel oldu. <coughs> Ya ham ham. Yam.